Merhaba abi. Merhaba.
Siz ikiniz gelin.
Böyle mi?
Uzay benim için her zaman bilinmez olmuştur. Filmleri, bilim kurgu romanları, Arthur C. Clarke, Tanrıların Arabaları. Ya burada olmam inanılmaz bir şey yani. Space Odyssey. <laughs>
Gerzek. Gerzek. Sıradaki.
Nasıl geçti lan? Devlet dairesine çevirdiniz he. Oradan oraya, oradan oraya. Selamünaleyküm. Oturuyor muyuz ayakta mı?
Otur. Otur. Anlat.
Anlat.
Peki anlatayım. Malı Arap Faik'ten alıyorduk. Karabük'te ikinci yükleme yapılıyordu. Adana'ya kadar da ben kullanıyordum kamyonu.
Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun kardeşim? Sen kaçırdın, sen anlatacaksın, ben dinleyeceğim. Kafamda bin tane şey var zaten.
Agresif.
Agresif.
Ha, agresif. Bu mu?
Komutan Logar.
iki yüz on altı. Anlat bakalım.
Sizi çok özledi.
Ya o derece ha?
Vallahi ben bilmiyorum. İsminizi sayıklayıp durdu.
Bakayım.
Logar senden ediyorum.
Güzel. Evlilikten bahsetti mi?
Çeyizini hazırlarken kendi gözlerimle gördüm efendim.
Odasında mı?
Hı hı.
<laughs> Harika. Al bakayım yavrum. Dünyadan getirdim. Arkadaşlık edersin.
Çok teşekkür ederim Komutan Logar.
Bana bak, pilleri bende. Oynayacağın zaman gel benden al, tamam mı? Hadi biraz işine ver kendini, hadi. Hadi hadi.
Güzel Ceku beni mi düşünüyor acaba?
Hayır.
<laughs> Uzun yoldan geliyorum. Bir hoş geldin yok mu?
Esir toplamaktan değil mi?
Yoga yaramamış, sinirlisin. Sana dünyadan bir hediye getirdim Ceku.
Ya öyle mi? Ne?
Dünya barışı. <laughs> Otantik bir halı. Bunu dokuyan çocuk kör olmuş. Kıymetli bir parça.
Senden hediye istemiyorum Logar. Neden peşimi bırakmıyorsun?
Gora'nın en güzel kızı sen değil misin?
Babamdan dolayı mı?
Nasıl?
Lütfen beni rahat bırakır mısın?
Ama hediye?
Halı sevmiyorum Logar.
Beni askerimin yanında rencide etme. Dekoratif oldu. Güle güle kullan. Güzel numaraymış. Bundan bir tane de ben alayım.
Üç dakika içinde duş yapan bütün mahkumlar yemekhaneye.
Yemek dediği de kesin küçük haplardır ha.
Fazla dikkat çekiyorsun, yapma.
Korkma.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Kendine hakim ol. Kendini kaptırma. Bul beni. Adım Garavel. Bul beni.
Tövbe estağfurullah, Allah'ım ya Rabbim ya. Sabunlu sabunlu gidiyorduk az kalsın ya. Hiç yemek ayırmam. Alayını yerim abi. Yemek buldun ya dayak buldun kaç. Felsefe bu. Koy abiciğim. Biraz suyundan da koyar mısın canım?
Hakkım bu kadar, devam et.
Bir dakika, sen demin sabun veren arkadaş değil misin?
Uzatma, devam et.
Sen Türk müsün canım?
İlerle.
Herkes Türkçe konuşuyor. Ben anlamıyorum ki hangisi Türk hangisi yabancı. Pezevenge bak, sahilde sanki.
Merhaba.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım katil olmadan şuradan beni bir kurtar ya. Boş mu?
Buradan kaçmamız lazım. Beraber ne diyorsun? Seni seçtim çünkü sen farklısın. Japonsun bir kere, akıllı adamsın. Güçlerimizi birleştirirsek kolayca dünyaya dönebiliriz. Ne diyorsun samuray?
Samuray.
Evet.
Güçlerimizi
Çaktırma.
birlikte
Birleştirerek.
güçlerimizi.
Uzatma, tanışalım Arif ben.
Ben de Mehmet, Zeytinburnu çocuğuyum. Kazlıçeşme'de deri atölyesinde çalışıyorum.
Böyle deri mont falan mı yoksa ayakkabı üzerine mi? Sağ ol canım.
Burada. Burada.
Çekil bakayım biraz, çekil. Bu gül bana mı canım?
Evet canım.
Nedir amacımız bunu göndermekle?
Yakınlık olsun, tatlılık olsun. Yakınlaşalım yani.
Ha, uzaylılara karşı bir sinerji yaratalım diyorsun.
Tamam canım, kızma. Gel otur şöyle.
Sen ne havalı şeysin lan Cosby Show. Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi?
Nedir o?
Fuck you. Irkçılık yapmayın ulan, ırkçılık yapma. Akıllı olun lan. Biraz dünyalı olun, dünyalı, gezegenin adamı olun. Terbiyesizler, artistler. Bırakın lan. Eziyete çevirmeyin lan.
Amir Toç'a.
Oo Logar, hoş geldin. Çocuklar, sizlere nasıl imreniyorum biliyor musunuz? Benim çocuklarım gibisiniz. Sizler Gora'yı daha ileri götüreceksiniz.
Sağ olun efendim.
Artık yaşlandım. Gerçekten güçlü, genç bir Goralıyla kızımı evlendirip tüm yetkilerimi ona devretmeyi düşünüyorum. Ne dersin?
Klasik ama mükemmel bir fikir efendim. Ben de size bu konuyu açmayı düşünüyordum.
Gora'nın geleceği için Vumar'ın oğlu Timar'ı düşünüyorum. Nasıl?
Bumar'ın oğlu Timar mı?
Ama efendim Vumar'ın oğlu Timar.
Aman benim için bile kim bilir neler söylüyorlardır.
Bu asil görev için kendimi öneriyorum efendim. Ayrıca kızınızla birbirimizi seviyoruz.
Kız yanıyor efendim.
Ama kızım bundan bana hiç bahsetmedi.
Yandığından mı?
<clears throat> e, ilk benden duyun istedim. E, oğlunuz olmak beni onurlandırır Amir Toç'a.
Aşka inanmam Logar. Goralıların gözünde Vumar'ın oğlu Timar büyük bir kahraman. Gora'nın geleceğini bir aşıktan çok bir kahramana emanet etmeyi tercih ederim.
Ya, demek öyle.
Komutan Logar.
Efendim canım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Bu kim?
Müsaadenizle. Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık. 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 Çık.
Görüşmek üzere Amir Toç'a.
İyi günler.
Arif kardeş.
Evet.
Biz bugün sana yanlış yaptık. Affet.
Tamam canım. Önemli değil. Uzaydayız. Herkesin kafası karışık. Olur böyle şeyler.
Tamam mı lan?
Tamam abi.
Bir daha o çocuğa bir yanlışınız olmasın, çizerim ha. Olay bir çocuksun. Hiç rahat durmuyorsun bakıyorum ha.
Senin miydi yatak? Pardon hocam.
Otur otur. Al bunları, muayenede unutmuşsun.
Oo eyvallah. Sağ olasın.
Tanışalım.
Tanışalım. Arif Işık. Her türlü halı kilim turistik gezi. Buyur hocam.
İyi. Bob Marley Faruk ben.
Türk müsün Bob Marley?
Evet.
Yaşa be. <laughs> Yak hocam.
Yok. Kullanmıyorum.
Vallahi mı?
Şuradan şu öndekini versene bana.
Şunu mu?
Aha.
Al.
Eyvallah.
Ne kadardır buradasın Bob?
Sekiz yıl oldu. Ebenin.
Pardon.
Yani.
Pardon ya. Sekiz yıla ben burada sekiz dakika durmam hocam. Hiç yakıştıramadım sana.
Ya Kuşadası'nda barım vardı benim. Çok güzel müzik yapıyorlardı. Reggae.
Tutmadı mı?
Tutmadı. Ya. Borç geldi gırtlağa dayandı. Alacaklılar geldi öldürmek için. Ben de bir gün boynuma taşı bağladım. İskeleden tam salıyorum kendimi. Pat! Uzay gemisindeyim. Bambaşka bir dünya. Sen olsan şimdi geri döner misin ha?
Yani.
Heh. Hadi döndün diyelim. Alacaklılar geldi. Neredeydin oğlum Bob? Aa, bu uzaylılar kaçırdı beni falan filan ha.
Yemez.
Yerler ha?
Yemez.
Yemez. Ondan sonra medyası var bu işin. Her gün manşetsin. Uzaylıların kaçırdığı adam. Bak.
Bunlar sana ters.
Heh. Senin gözünün yağını yiyeyim ben.
Ya ben de uzayında değilim ama buradaki muamele yanlış. Yani uzaylı deyince insan daha bir medeni bekliyor ya.
Mahkumsun lan sen burada.
Ee?
Adam hasretme. Mahkumsun. Bakma ben rahatım, mutfakta olduğum için rahatım. Yani taş ocağında çalıştırsalar var ya, eşek gibi çalıştırırlar adamı. Bir de çip takıyorlar, öyle maymun gibi dolanıyorsun orada da.
Şuraya bak. Taş ocağı, çip. Bu mu uzaylılık, bu mu? İnsanlık bu mu ya?
İstersen seni yanıma alayım mı mutfağa?
Ya ne mutfağı hocam? Buradan kaçmanın bir yolu yok mu?
Gemi bulacaksın. Bir...
E, gemi bulalım nedir yani gemi?
Eh, tamam, sakin ol. Sabırlı ol. Bitiyor. Son rötuşlar. Bitti. Al.
Ne bu gemi? Şaka değil mi bu?
Şaka tabii. Şaka. Buradan kaçman imkansız yani. Onu demek istiyorum sana.
Ya hocam bırak, ne imkansızı ya. Bir şekilde kaçılır. Ne var yani? Kusura bakma ama Bob biraz bilim kurguya uzaksın galiba.
Ben bilim kurguya uzağım ha. Ben bilim kurguya uzağım. Sen kimle konuştuğunu bilmiyorsun tabii. Öyle konuşuyorsun.
Ya ne diyorsun hocam ya?
Ben var ya, ilk Türk bilim kurgu senaryosunu yazan adam.
E barım var diyordu.
O sinemaya küstükten sonra canım.
Ha bir de sinemaya da küstü.
Yıllar önceydi. Seks filmlerinin son dönemiydi. Sinemada yenilik, yeni bir soluk arıyordum.
Yok abi yok. Mümkün değil. Olur mu abi? Benim adım Erşan Kuneri. Pornocu muyum ben? Donla sevişecek dedim ben. Tabii canım tabii. Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Köşkte geçiyor olay zaten abi. Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı. Tabii tabii. Bastır hemen afişi, seçip gönderiyorum. Filmin adı Grup İndirimi. Hadi baba, hadi baba. Dik durun lan. Kaldır, kaldır kafayı, kaldır, kaldır. Güzel. Evet. Bu, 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 bu. Güzel. Bu. Sen kimsin? Çık dışarı, çık. Kendin ol biraz. Taklitçi olma.
Erşan abi, Faruk abi gelebilir mi?
Beklesin, beklesin, dur. Bak bakayım. Bu, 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 bu. Mavi donun var mı?
Var abi.
Ya donunu kendi getiriyor. Bu, bu. Tophaneli. İnsan gibi değil, hayvan gibi sevişmeni istiyorum, tamam mı? Hayvan gibi, hayvan gibi.
Her zaman abi.
Hadi bakalım. Filmin adı Darbeli Matkap. Dağılın. Faruk gelsin.
Faruk abi.
Merhaba Erşan abi.
Dışarıda tank görüyorum Faruk. Hayırdır, bir kutlama mı var?
Ha, geçelim onu abi. Muhteşem fikirlerim var. Sinemada yepyeni bir soluk. Bilim kurgu ne dersin?
Bilim mi? Ver bakayım.
Amerikalılar bu işe girdi abi. Bu işte muhteşem para var.
Cinsellik var mı?
Yok abi. Bir robotun başından geçen maceralar. Filmin adı altı milyon dolarlık adam. Nasıl?
Altı milyon mu? Sen beni batırmak mı istiyorsun Faruk? Ayrıca memlekette döviz yasak, bilmiyor musun?
<laughs> Filmin adını değiştirebiliriz abi.
Mesela?
Ayda sevişenler nasıl?
Olmaz. Ayda olmaz. Bir haftada çekmemiz lazım.
Onu hallederiz abi. Bir robot ayda bir astronota aşık oluyor. Nasıl?
Güzel, güzel. Ayda sevişenler güzel.
Abi ben avansı rica edeyim, hemen mekan bakmaya gideyim.
Olur, kutlayalım bunu. Kent var, Marlboro var. Hangisinden içersin?
Erşan abi. Erşan abi, polisler geldi. Seni yabancı sigara bulundurmaktan dolayı tebrik ediyorlarmış.
Tebrik değil, tevkiftir o. Gidelim. Kanundan kaçılmaz.
Erşan abi, film abi. Erşan abi, bilim kurgu abi.
O film yattı Faruk, yattı.
Hadi yatalım artık. Bir daha da bana bilim kurgu deme. Eyvallah, sağ ol canım. Her şeyimi getirirler dünyadan ha. Şşt, hop, alo. Doğru doğru, doğru doğru. Ha, çipliyor bunları.
Ha.
Kafanın yarısı yok.
Şşş, ver lan. Ver ben doğrayayım, ver. Mındar ettim, mındar.
İyi çocuklardır ama ha.
Belli belli. Sistemi kurmuşsun, çok güzel de şu kaçma olayını be, gözünü seveyim be abicim.
Bırak da tavayı da. Gel sana buradan kaçışın yollarını anlatayım ha.
Evet hocam.
Ha. Şimdi bu bizim mutfaktan dışarıya açılan havalandırmayı bir dene.
Havalandırma. Siz de mi kaçtınız lan?
Yok, kaynama sıraya.
Nasıl?
Hadi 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 hadi. Ne kadar uyanıksın ya.
Ne uyanın lan? Yemek almaya geldik. Allah Allah.
Bir de şey vardır, o da olur. Neydi o? Sen söyle.
Şş, kapat kapat. Kapat. Ne kadar meraklısınız ya. Yok iyi tamam hadi kaçıyorum buradan. Buradan böyle direkt kaçılıyor mu abi? Kaskı niye çıkarıyorsunuz ya?
O da olmadı, moleküler transportasyon var.
Hiç şaşırmadım. Nedir o?
Ya bildiğin ışınlanma.
Bildiğim. Işınlanma varsa direkt evdeyim o zaman.
Işınlanma riskli iştir oğlum. Işınlanacağın yeri iyi ayarlaman lazım.
Ben o riski alıyorum kardeşim. Benim buradan kaçmam şart.
Ya buradan kaçman imkansız, bunu hala anlayamadın ha.
Kusura bakma Bob. Adını Bob Marley koymuşsun ama felsefesini anlayamamışsın. Öyle takkeyle falan olmuyor bu işler.
Neymiş bu işin felsefesi?
Get up, stand up, don't give up the fight. Bana şöyle bir sopa bir de bez bulun abi. Dur. Ben size göstereceğim ışınlamayı şimdi, dur. Siz daha tanımadınız Arif'i daha. Tanımadınız.
Ümidini yitirme. Güç içinde. Güç içinde.
Ha, içinde içinde. Sırf ışıkla çık. Bir yardım vardım yok. Sırf hava amına koy. Kepini de sikeceğim ama ha.
Işınlanma ha? Işınlanma. Hadi bakalım. Aha.
Ne yapıyorsun burada?
Kova yok kova. Kova olsa daha bir şey yapacağım da.
Ne diyorsun?
Ne ne diyorsun? Komutan Logar buraları pırıl pırıl olacak dedi. Toz giriyormuş her yere.
Yürü hadi, yürü.
Ne yürü ya? Ulan gezegeni ahıra çevirmişsiniz be.
Yürü.
Biraz kadınlık öğrenin, temizleyin buraları kardeşim.
Yürü hadi.
Ne işin var burada?
Ablacığım gözünü seveyim şu ışınlanma odasının bir tozunu alayım da çık.
Yürü, yürü.
Ama bak bir, bir adam geldi dedi ki mahkum dedi oranın dedi tozunu alsın dedi. Vallahi bak ama dedi ki yani ışınlanmasın yalnızca silsin orayı dedi. Ah kolumu sıkmayın ya. Temizleme maksadıyla dedi ya. Yazıklar olsun size be. Böyle ışınlanmanın ta anasını al. Ya, bırak müdahale etme ya bırak ya. Yazıklar olsun ya.